Ben dur bir yayın öteki
Toplantıda mesela ben biraz internette araştırdım. Yani cihazlar satılıyor da toplama merkezleri yok ve bayağı bir zahmetli bir şey benziyor yani.
Ne yapayım, arının yemesini başlasın ne yapayım?
Çok zahmetli. Bir arıda belli bir saatte şöyle toplanıyor. Ben kısacası izah edeyim. Bunun toplanması için ayrıca kolektör da var. Onu da okumuşsunuzdur bilgisayarda.
Evet, okudum, bayağı inceledim.
Ee, benim beş tane kolektörüm var. Hatta elektrik mühendisi e, Remzi Garip'in eniştesinden e, Cafer Usta'yla çok uğraştık. O teli geldik, bu teli geldik. Yok hiçbir yer. Ee, denedim, koydum sandığın önüne iki yüz elli arı teker teker saydım, iki yüz arı öldürdü. Yani aşağı yukarı bir çerçevede geçecek şey. Niye? Ee, telleri yüksek koymuşum. Arı giymiş tellerin altında. on saniyede üç saniye elektrik veriyor. dokuz voltluk aküden. Şoka giriyor arı. Ondan sonra e, şoka girdikten sonra belli bir süre geçtikten sonra ölüyor. Eğer hafif e, kıpırdanma esnasında hissediyorsun, arıyı aldın mı sokturdun mu eline sokuyor. Demek ki daha tamamıyla bitmemiş reaksiyonlar. Telleri e, belli bir yani yöntemi var nasıl yapılacak diye. Anladım ki bu iş biraz zahmetli. Ondan sonra Hırvatistan'dan e, Ivan Dino denilen bir ondan şey istedim. Kolektör. Kolektör dedim şöyle bir e, e, kitap kadar. Bununla tel gerili. Negatif pozitif çıkıyor. E, elektrostimülatör var aleti. Akü var dokuz voltluk. E, dokuz voltluk daimi akü geliyor. Elektrostimülatör on saniyede üç saniye elektrik veriyor.